Bismillahirrahmanirrahim. Sabah kahvaltı ediyoruz. Evet. Herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Belki bugün bu sofralardayız. 10 yıl önce Hamit Puhaloğlu Hakkari Belediye Başkanı.
Olsa olsa kebap yeriz.
O zaman bu
Evet.
Olsa kebap yeriz. Belki bu fotoğraflar.
Şu anda ne yiyoruz? Peynir, zeytin, yağ üzerinde un kızartma, değil mi?
Yağ kızartması.
Evet, yağ kızartması ve çocukların hepsi doktor olacak, değil mi kızlar?
Evet.
Çok paranız olsa ne yapacaksınız? Ev mi alacaksınız annenize?
Evet.
Evet. Sen ne alacaksın ha? Babana? He?
Ne alacaksın bana?
Baba.
Babana ne alacaksın?
Baba.
İş yeri açsın baba.
Göster. Baba. Hakkı de paramı baz bu Muhammed araba getir.
Ha, şu kalesini araba.
Araba küçük.
Geleceğin belediye başkanı. Umudumuz sensin başkan.
Araba. Tamam.
Evet, şöyle. Evet, bir dua et bakayım sen. Dua et bakayım çocuklar.
Allah bize rızkımızı veren Allah'a şükürler olsun. Allah
Evet.
Efe.
Evet.
Kaza beladan koru.
Amin.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Bilirsin inşallah. Ben edeyim, bitireyim. Amin. Elhamdülillahi hamden yuafi niamehu ve yukafi mezidek Allahümme zid ve le tukallil bi hürmeti sırrı suretil Fatiha. Allah'ım soframıza Halil İbrahim bereketi ver. Amin.
Amin.